Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash Royale'de Kraliyet Devi destesi nasıl oynanır? Bununla ilgili çok video çekmemi istediniz. Ben de videosunu hemen çekeyim dedim. Görmüş olduğunuz üzere bu desteğiyle oynayacağım. Videoya da beğeni atarsanız şimdiden çok teşekkürler. O zaman maçlara geçelim hemen. İlk maça geçtik. Karşımıza G S G geldi. Şimdi arkadaşlar neden dünya sıralamasında oynamıyorum? Videoyu yetiştirmem lazım gene. Arkadaşlar çok düzenli bir insan değilim ama her gün de düzenli video atıyorum. O yüzden yani biraz sıkıntılar çekiyorum kısacası. Yarın bu arada çekiliş sonuçları açıklanacak. Bu videoyu gerçi kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama onu da söyleyelim. Şimdi karşımıza gelen ilk eşleşmeyi size anlatacağım. Karşımıza gelen deste böyle bait tarzı, yani genellikle büyümüzü çıkartmaya yönelik olan, işte Dart Goblin'idir, iskelet fıçısıdır, duvar yıkıcısı da olabilir bilmiyorum ama böyle bir deste. Şimdi arkadan biz de iskeletleri bölelim. Rakip şimdi şövalyesini çıkardı ya. Şövalyesini çıkardığı için müsaitiz. Yani şu an rakibe girebiliriz. Tamam. Elektro atalım buna. Kraliyet Devi'nde yapmanız gereken en iyi formülü söyleyeyim. En ucuz iksiri en iyi şekilde savunmak. Veya işte hangi kartı atıyorsanız kontra atağa çıktığına dikkat edin. Mesela burada rakip havan attı, iskelet attı, beş iksir kullandı değil mi Kraliyet Devimize? Yani kârda diyebiliriz bir nevi ama şimdi bizim kartlarımız birikti. Hemen tomruk atalım. Mesela Ali topunu niye attı? Yani değil mi? Çok saçma. Böyle fazladan bir şey görürseniz, aha mesela varil de kötü attı. Şu an maç bitti abi. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Gördünüz mü? Bazen bu kadar kısa sürüyor işte. Kraliyet Devi tamamen, mesela siz ilk Kraliyet Devi'ni atıyorsunuz ya, eğer rakibin binası varsa daha sonrasında ikincisini hemen döndürdüğünüz zaman rakip cevapsız kalıyor veya yani çok yüksek hasarlar çıkarıyorsunuz. İkinci maça geçelim biz en iyisi. Bak mesela buna alev topu atacağım sadece. Bir de elektro ruh. Neyse maçın sonucunu göstereyim. Sonra diğer maça geçelim. Evet, karşımıza bir Japon geldi. Bakalım ne oynuyor. Arkadaşlar bu videoda tamam Kraliyet Devi taktiklerini bahsedeceğiz. Ama hangi deste oynadığı önemli benim için. Mesela gene bait tarzı bir deste geldiyse, yok tamam bait gelmemiş. Mega Şövalye büyük ihtimal bu iki kartın olduğu deste Mega Şövalyeli desteler. Arkadaşlar avcı evrimini kullandığımız için şanslıyız. Şimdi bir dahaki sezonda şöyle bir şey olacak. Hayalet evrimi gene Geri plana düşecek. Yani yüzde elli bir nerf aldıktan sonra oynanmaz. Şimdi elimizdeki en iyi kart balıkçıydı burada. Köprüden Mega Şövalye atmayacağını biliyorum. Veya Kraliçe atmayacağını düşündüğüm için attım. Kraliçe atsaydı Kraliyet Devi atardım bu arada. Alev topunu attım. En iyi hamle oydu gene. Evet, köprüden direkt Mega Şövalye'yi attı. Şimdi arkadan iskeletleri böldüm. Mesela köprüden böyle atarsa arkada kraliçe var diyelim. Önce arkadaki kraliçeyi aldım. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi Mega Şövalye'yi şu an alıyoruz. Şu an evrimli Mega Şövalyesi olmadığı için Kraliyet Devi'ni köprüden basabiliriz. Şimdi prens atacağını bildiğim için balıkçı. Tamam. İskelet de atalım. Çarpmayı güzel kullandı. Önce elektro ruh. O haydut kulemize vuracak. Minimal hasarları göze alabilirsiniz. Çünkü biz daha fazla hasar vurduk. Yani her ne kadar kârdaysanız bu hasarı yiyebilirsiniz. Çete atar büyük ihtimal. Aynen. üç iksire üç iksir daha attı. Ve böylece şu an durum eşitlenmiş oldu. Hatta kuleye vurduk. Bu tarz eşleşmeler böyle oynanıyor. Duvar yıkıcı gelebilir mesela. Elim hazırda. Aynen. Avcıyı böyle atalım. Sol taraftaki vurabilir. Çünkü dediğim gibi hasar farkı var. Alev topunu hemen atıyorum. İkinci alev topunu da hızlıca döndürmek için. Prensi mesela çok kötü bıraktı. İskeletleri böyle atıyoruz. Mesela gördünüz mü? Bu rakip kötü oynuyor. Yani kendini belli ediyor. Geriden çıkmaya falan çalışsa aslında bir şeyler yapabilir belki. Ama bir şey yapamayacak. Şimdi balıkçı atalım Mega Şövalye için. Çok iyi. Gördünüz mü? Ya tahminleri böyle yaparsanız her zaman kazanırsınız. Ama işte Kraliyet Devi destesinin zorluğu buradan geliyor. Kraliyet Devi destesini oynamak istiyorsanız çok iyi bir şekilde tahmin yapmanız lazım arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Bu işin olayı bu. Gördünüz mü? Yani karşıma Barzo geliyor yenemiyorum demeyeceksiniz. Çok rahat bir şekilde oynayacaksınız. Rakipleriniz böyle oynuyordur. Yani bundan daha iyi oynayan bir oyuncu varsa siz de daha iyi oynayın. Yani neyse. Şimdi gene bir maçtayız da bakalım. Abi beklemeyelim hadi. İskeletleri attım. Gene duvar yıkıcılar. Hemen tomruk. Arkadaşlar bu video büyük ihtimal full şey oldu. Yani karşımıza büyü çıkartmalık deste geldi bak. Sürekli bizi darlayan desteler. Yani Kraliyet Devi oynarken bu desteler de bu arada sıkıntı. Onu da söyleyelim. Ama geriden böyle kart atarak çok yüksek ihtimal yenebiliyorsunuz. Hemen tomruğu bırakalım. Avcı atıyorum. Goblin çetesi atabilir diye. Ne yapacak?
Bak baskıda kalıyor, gördünüz mü? Goblin çetesini atamadı çünkü. Yani varsa eğer. Hayaleti bırakıyorum. Hemen kuleyi aldık, fark ettiniz mi? Abi buradaki olay neydi biliyor musunuz? Rakibin iksiri kalmadı. İksir kalmadı. Bir de baskı kurmaya çalıştı. Bu yüzden maçı direkt kaybetti. Bu eşleşmeyi on saniyede özetlemem gerekirse rakibin her kartını cevap vermek zorunda değilsiniz. Eğer rakip kraliyet devinize anti bir kart çıkardıysa, işte yakın menzil kartını da falan çıkardıysa çok yüksek ihtimal direkt kuleyi alabiliyorsunuz. Dart Goblin'ini almak burada çok önemli. Mesela Tomruğu sürekli Dart Goblin'ine saklayın. Böyle yaparsanız yani çok yüksek ihtimal maçları alırsınız. O zaman diğer maça hemen geçelim. Doktor Rico. <laughs> Biliyorum öyle yazmadın da. Öyle diyesim geldi. Evet bakalım. Aha gene iskelet fıçısı. Allah Allah. Garip ya. Niye sürekli bu desteler geliyor? Başlığı değiştirebilirim yani buna göre. Avcıyı atalım. Biraz kötü attık bu arada. Evet. Neyse. Sorun değil. Direkt arkadan kraliyet devi atabilirim aslında. Aynen. Direkt basalım. Binası var ya da yok fark etmez. Eğer karşınıza iskelet fıçısı, goblin çetesi, dart goblini, duvar yıkıcı, hayalet bu tarz kartlar geldiyse her daim geriden çıkın abi. Bakalım. Hatta bak serserileri var. Dart Goblin de atacak. Aynen. Önceden biliyorum abi. Niye? O kadar çok oynadım ki bu eşleşmeyi. Hani beynim bildiğin robotlaştı. Alev topu atalım. En mantıklı hamle oydu. Ya aslında avcı da atılabilir ama gerek duymadım. İyi oyundu falan atıyor. Arkadaşlar bu arada bu eşleşmeler kolay değil. Kraliyet Devi'nin zorlandığı maçlar gene bunlar. Eğer mesela rakip aşırı proysa ve çok iyi baskı kurursa sizi yenebilir ama geriden Kraliyet Devi döndürme taktiğiyle rakibi yenebiliyorsunuz genellikle. Çünkü dediğim gibi her kartınıza cevap veremiyor o da. Hayaleti bıraktım. Ne yapacak? O da hayalet attı. Arkadan avcı bırakacağım. Soldan gelebilir belki. Baskı kurmaya çalışabilir. Ne yapacak acaba? Köprüde serseriler attı. Buna mesela direkt tomruğu yapıştırırım. Evet. Şimdi sol alev topu. İskeletler. Burada güzel bir hasar yiyeceğiz. Gördünüz mü? Elimizde pek bir kart yoktu. Sen mesela sağda tomruğu çıkarmasan gene sağdan hasar yiyecektin. Yani gene çok fazla iksir kullanmış olacaktık. Bu yüzden her türlü zararda çıktık. Şimdi arkadan kraliyet devi basacağım. Soldakileri sadece elektro ruhla idare edeceğim.
Burada balıkçıyı güzel kullanmak çok önemli bu arada. Ama önce avcı atacağım arkasına. Hemen bir tomruk. Tomruğu ne kadar hızlı çevirirsem o kadar iyi. Şuna da hemen bir elektro ruh. Hayaleti de sola atalım. Tomruğu bir daha bırakıyorum. Mesela gördünüz mü? Aşırı fazla hasar yedik. Şimdi sağdan kraliyet basacağım. Soldan çünkü kartlarımız gidiyor. Yine mi chat atacak? <laughs> Abi makara gibi ya. Maçın zorluğunu görüyor musunuz? Cidden zor. Bunu hemen tomruk atmam lazım. Avcı. Güzel. Evrimli kraliyet devimiz döndü. Basabiliriz bu arada. Neyse tamam, biraz bekliyorum. Tamam. Ulan biraz yanlış oynadım ya. Benim hatam var. Elim çok iyi refleks veremedi bu sefer. Aha. Mesela sarmaşığı aşırı gereksiz çıkardı. Tamam, soldan girelim ya. Çok iyi. Dartı da sağdan çıkardı. Sağdan gireceğimizi mi düşündü acaba? Ve maçı kopardık. Abi çok zorlandım. Mesela. Evet. Arkadaşlar o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.